Osmanlıcayı bu ülkenin evlatlarının öğrenmesinden rahatsız olanlar var. Aslında bu eskimez Türkçedir ya. Yabancı bir şey değil bu. Bununla biz gerçekleri öğreneceğiz. Diyor ki mezar taşlarının okunmasını mı diyor öğreteceğiz. Zaten sıkıntı burada. O mezar taşlarında bir tarih yatıyor, bir medeniyet yatıyor, bir neslin kendi mezarında kimlerin yattığını bilmemesinden daha büyük cehalet olabilir mi? Daha büyük aciz olabilir mi? Sıkıntı burada. Bu bizim şah damarlarımızın koparılmasıydı aslında. Ve bizim şah damarlarımız koparıldı. Herhalde dünyada bunun benzerini Hülagü yapmıştır. Bütün Bağdat'ın yakılıp yıkılması neyse, bizim de on binlerce, yüz binlerce eserimizin yakılıp yıkılması ve bu eserlerimizden bir neslin uzaklaştırılması herhalde sıradan bir olay değildir. İsteseler de istemeseler de. Evet, bu ülkede Osmanlıca da öğrenilecek ve öğretilecek.